Evet, hepinize merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen Ay Burcu Yengeç olanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere Temmuz ayının, Temmuz iki bin yirminin aylık genel yorumlamalarını yapacağımız yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, artık Temmuz ayına da geldik. iki bin yirmi yılının aslında ilk yarısında bitirdik. İkinci yarısına geçiyoruz. E, olaylarıyla, gelişmeleriyle derken bir yandan da sanki hızlı da geçmiş gibi geliyor. Daha Temmuz ayının başındayken, yıllık yorumlamalar yapıyorken bir anda Temmuz'un ayın, Temmuz ayında bulduk iki bin yirmi yılı içerisinde. Bakalım şimdi bu arada sizin için Temmuz'da ne gibi gelişmeler gelecek? Önce bir kartlarınızı keselim. Siz Yengeç Burcu arkadaşlarım niyetine. E, geleneksel olarak e, yaptığımız bir açılım, aylık açılımlar. E, takipçi arkadaşlarımız bilirler ama her seferinde ilk kez gelenler için de tekrar bahsedeyim. E, üst deste ve alt deste olmak üzere toplam dörder karttan sekiz kart seçiyorum ve dört sütunluk bir, dörder sütunluk bir açılım oluyor. Her biri ayın bir haftası gibi olacak şekilde böyle bir genel ay hikayesi oluşturuyoruz. E, bu sekiz kart üzerinden değerlendirdikten sonra da en sonunda bir E, finalde bir melek mesaj kartı seçerek de sizlerin adına e, toplamda e, dokuz kartta bir yorum ve değerlendirmede bulunuyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle üst kartlarınızı seçmiştim. Alt kartlarınızı da koyalım ve bakalım Temmuz ayı size ne gibi mesajlarla, enerjilerle gelecek. Tabii ki de bu genel mesajlardır, aylık mesajlardır. E, ay içerisinde e, hafta yorumları ve daha detay konulara da ekstra olarak değiniyorum. Şimdi bakalım Temmuz ayı öncelikle sizler için nasıl başlıyor ilk hafta enerjileri. Evet. Şöylece koyalım. Evet arkadaşlar, Temmuz ayının giriş enerjilerinde ilk olarak şimdi burada üstte bir Kılıç Prensi kartı görüyoruz. Şimdi burada bu e, saraylı kartı olması sebebiyle bu Kılıç Prensi'nin aynı zamanda kişileri de temsil eder. Eğer ki hayatınızda ya da çevrenizde böyle hava grubundan kova, terazi, ikizler burcu insanlar varsa onlarla yaşanabilecek gündemleriniz de olabilir. Veya aslında burcundan hani bağımsız olarak da hani sizin üzerinizden esasen değerlendirdiğimizde e, Temmuz ayına başlarken arkadaşlar aslında biraz sizi kılıcınızı çekmiş, gardınızı almış bir enerjide görüyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle bir tık hani şey olur ya bazen insan dolmuş olur hani ve hani biri bir şey dese de cevabını versem falan gibi böyle bir takım enerjilerde olabilir. Kendinizi biraz işte böyle hissedebilirsiniz. Böyle e, çok gardınızı almış, çok savunmacı bir ruh halinde hissedebilirsiniz. Belki de hani haklı sebepleriniz de vardır. Orası belli olmaz. Hani kılıcınızı çekmişsinizdir. Belki biraz daha katı, biraz daha hazır cevap, biraz daha böyle sert bir mantık odaklı katı bir imajla da insanların karşısında durabilir misiniz gibi görünüyor. Hani bu kavga veya e, tartışmacı olacaksınız gibi değil de hani sadece e, gardımı aldım.
mesajında daha böyle bir e, net bir duruşla da karşılayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu hani genel yorum olduğu için belki aşk konularında partnerinize karşı böylesiniz. Belki iş hayatınızda böylesiniz. Belki çevrenize, ailenize böylesiniz. Genel olarak da böyle olabilirsiniz bir takım konularda. Bir takım biraz böyle ruh hallerinde olacakmışsınız gibi görünüyor. Alt destemizde balık kartı gelmiş. E, balık kartı güzeldir. Şansı ve bereketi işaret eder. Aslında e, aşk, sevgi konularına dair meselelerde sizin için şansın, bereketin, e, fırsatların e, güzel yani oluşacağını ve yüksekliğini gösteriyor. Ama e, hani bir takım şimdi burada üstteki gergin, hani gergin olma enerjisini de alt mesajla birleştirdiğinizde özellikle mesela ilişkisi devam edenler için partnerleriyle olan iletişimlerinde hani tartışmacı enerjilerdense daha dengeli olmanızı tavsiye ederim. Yine mesela belki de aşk konularına dair belki bir ilişkiniz yok, belki ex partnerinizi unutamadınız vesaire. Aşk meselelerine dair konularda da bir takım düşünce ve konuların kendiniz içerisinde bir gerginliğe dönüşmesine izin vermeyin sevgili arkadaşlar. Hani işlerim terse, eğer böyle nasıl söyleyeyim, <clears throat> böyle kendinizi hani o gerginliğe, e, fevri enerjilere teslim ederseniz güzel şansları hani terse çevirme riskini de barındırır. Kendi enerjinizi, güzelliğinizi net şekilde tutun. Hani burada şey de demiştik ya, bu sizin dışınızdaki dış kişiler de olabilir diye. Hani belki de bunu, bu ruh halini hisseden siz olmayabilirsiniz de hayatınızdaki bir figür de olabilir. Partnerinizin ruh hali böyle olabilir belki. Belki iş hayatınızdaki arkadaşınızın ruh hali, belki ailenizdeki par- e, üyenizin, aile üyesinin bir ruh hali böyle olabilir. Çevrenizde de böyle gardını almış, katı ters davranan insanlar, hani dış insanları da bu anlamda hani gösteriyor olabilir. Önemli olan o enerji. Eğer dıştan siz böyle olmaz da dıştan böyle enerjili insanlarla karşılaşırsanız da e, sizin şans ve bereketiniz bu ay yanınızda zaten. Sakın ola ki e, hiçbir şekilde taviz vermek veya onlara uymak, sizin enerjilerini de kirletmesine izin vermemek en doğrusu olacaktır sevgili arkadaşlarım. Tabii burada lafı gelmişken hani sizin şansınızın yüksek olduğu ay dedim. E as- aslında astrolojik olarak da desteklendiğiniz bir aydasınız. E, Haziran sonuyla birlikte Güneş Yengeç Burcu'na geçti. Ta ki e, Temmuz'un yirmi ikisine, yirmi üçüne kadar e, Güneş Yengeç dönemini yaşayacağız. E, Güneş'in Yengeç Burcu'nda yıl, yüceldiği dönem ve yılın aslında sizin için en parladığınız dönem. Çünkü sizin burcunuzda hepiniz e, şu dönemlerde ya belki geçtiğimiz Haziran son döneminde doğum günlerini kutladı ya da şu Temmuz ayı içerisinde doğum günlerinizi kutluyorsunuz. E tabi bu vesileyle hepinizin de doğum günlerini e, teker teker kutlamak istiyorum. Umarım yeni yaşınız, bu önünüzdeki yeni yılınız sağlık, mutluluk, huzurluk ve dilekleriniz neyse onlarla gelir ve güzel, mutlu bir yıl olur sevgili arkadaşlarım. Lafı gelmişken hepinizin de şöyle bir doğum gününü kutlamak istedim sevgili arkadaşlar. Sizin şans sizin tarafınızda bu ay zaten astrolojik olarak da Güneş tarafından destekleniyorsunuz. Doğum ayınız ötesi mi var?
<clears throat> O yüzden hani dıştan e, siz değil de başka insanlardan böyle enerjiler görürseniz de hiç kendi enerjinizin kirlenmesine izin vermeyin derim sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi Temmuz ayının ikinci haftasına, ortalarına doğru ilerleyen enerjilere bir bakalım. E, gayet güzel, gayet olağan zaten böyle güzel bir enerji olması. Daha şimdi lafı geçti. E, zaten astroloji de sizi destekliyor. Güneşin burcunuzda yüceldiği bir ayda olacağız. Kendinizi arkadaşlar aynı buradaki gibi, burada bahsedilen, tasvir edilen kişinin imajında olduğu gibi böyle özgüvenli, memnun, tatmin, duygusal olarak tatmin, kendine inanan, başarılı, mutlu, huzurlu, güzel enerjiler içerisinde hissedebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hani belki de hepimizin, hiçbirimizin hayatı dört dörtlük olmayabilir. Problemler vesaireler veya eksik yönleri hep herkesin vardır ama hani biraz da dış enerjilerden, dedim ya, astrolojik enerjilerden de doğum ayınızın enerjilerinden de gelen desteklerle ruh hali olarak kendinizi bu su ayı temasında yengeç, güneş yengeç döneminde çok güzel, yücelmiş, canlı, mutlu temalarda hissedebileceksiniz. Alt destedeki zaman, kartımız zaman kartı olarak geldi. Bu da sabırı, tevekkülü işaret ediyor. Belki sabrettiğiniz zaman, uzun zamandır beklediğiniz konular var. Artık onlarla ilgili belki de yeni fırsatlar doğacak önünüzdeki bu dönemde, şansınızın yükselmesiyle birlikte. Yeni bağlar, yeni bağlantılar belki ortaya çıkacak. Hani yanlış olanlar toparlanacak ya da düzelecek. E sizin için işte karma, bir takım karmaşalar çözülecek ve işte o huzur, mutluluk, şans enerjileri hayatınızda sizin için görünecek ve belki önünüzdeki dönemi, belki de yeni yaşınızı e, güzel enerjilerle de destekleyecek gibi görünüyor sevgili arkadaşlarım. O zamana ihtiyacı olan konularda da sizin huzurunuzu yerinize getirecek, tatminliğinizi yerinize getirecek güzel gelişmeler ortaya çıkabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, Temmuz ayının şimdi biraz ikinci yarısına geçtik artık. Bakalım üçüncü haftada, üçüncü hafta gibi olan o dönemde neler var? <laughs> Yani ben şaşırmadım. Çünkü zaten özellikle de ilk üç hafta e, Güneş Yengeç dönemi ve dediğim gibi desteklendiğiniz, yüceldiğiniz bir aydasınız. Burada da gördüğünüz gibi özellikle de üst destede bir tılsım dokuzusu var. Alttaki cambaz kartı. Şimdi buradaki bu tılsım dokuzusu bazen kart tasvirleri kendini hani tek başına bile anlatmaya yetiyor diyebilirim. Ee, burada dikkat ederseniz giyimi kuşamı yerinde, arkası bağ, bahçe, bolluk, bereket, tılsımları ayağının etrafında dizilmiş. Böyle bir e, şık giyimli, kendinden emin, özgüvenli, huzur, sefa, mutluluk içinde yaşayan bir insan var. Sadece tek eksiği aslında burada yalnız oluşu. Hani bir partneri yok. Tek başına olan mutluluğu işaret ediyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz içsel enerji olarak desteklenmiş ve güçlü hissedip kendi bireyliğinizle, hiç kimseye ihtiyaç duymadan, dış desteklere ihtiyaç duymadan kendi içsel enerjinizle mutlu olabilecek ve güçlü olabileceksiniz gibi bir e, mesajı sizlere iletiyor sevgili arkadaşlarım. E, hani bu anlamda destekliyor. E, aslında istekli, düzenli, e, kararlı olabileceğiniz enerjilerde de yine olabileceksiniz. Sadece arkadaşlar hani alt destemizdeki gelen kartımız cambaz kartı olarak geldi. Şimdi bu cambaz kartı size bir takım uyarılarıyla geliyor. Şimdi bazen hayat her şey yolunda veya güzel iyi hissederken bazen gözümüz görmez ya olumsuzlukları veya dikkat etmeyiz ya zaten iş yolundadır diye. Burada uyarılar şu arkadaşlar. Özellikle siz tamam kendi kendinize parlıyorsunuz, güzelsiniz, mutlusunuz da çevre ilişkilerinizde dış çevrenizdeki insanlara baktığınızda hani bir takım entrika ve oyunlara karşı gözünüzün açık olmasını öneririm. Siz belki kendi mutluluğunuzla, özgüveninizle parlarken etrafınızdaki olayların, çevrenizdeki insanların ne yaptığını da gözünüzden kaçırmayın derim sevgili arkadaşlar. Ee, mesela şunu da işaret edebilir. Aslında bir takım niyet dilekleriniz varsa eğer e, bunların gerçekten sizin için hayırlı olup olmadığını sorgulayın. Aslında cambaz kartı diyor ki bunu belki dileğin, niyetin, beklentilerin var. E bunlar aslında belki de olacak ama sizin için gerçekten iyi gelecek mi? Hayırlı olacak mı? Mutlu olacak mısınız? Bunun yanıtı belli değil diyor. O yüzden ne dilediğinize, ne dile, ne, ne istediğinize, neyi hedeflediğinize iyice analiz ederek e, karar verin diye de ekleme yapar cambaz kartı. Ve dediğim gibi çevre ilişkilerin insanların, çevre ilişkilerle olan insanlarla ilişkinizde <laughs> cümleyi kuramadım arkadaşlar, pardon. E, dikkat edin. Arkanızdan işler dönüyor mu? Ya da e, iletişimlerinizde insanlar yeterince size samimi mi? Onları bir e, gözü açık yaklaşmak e, iyi olacaktır. Siz böyle mutlu, güzel hissederken başka insanların etrafınızda entrika döndürmeyeceğini bilemeyiz tabii ki. Ya da özel hayatınızdaki partneriniz veya arkadaşınız veya aile üyeniz, herkesten her şey aslında beklenebilen bir dünya. O yüzden her ne olursa olsun gözü de açık olmak bize fayda getirecektir diyebilirim. Şimdi Temmuz sonuna geçersek aslında Temmuz ayının artık dördüncü hafta enerjilerine doğru geçiyoruz. Şimdi aslında hani astrolojik olarak da hani artık yengeç ayı bitmiş oluyor. Son hafta artık sizin güneş burcunuzdan çıkmış oluyor ve daha başka gündemler devreye giriyor. Ben şimdi aslında hani burada ufak ufak cambaz kartı uyarısını vermişti ya. Demek ki bu son haftaya yönelik hani Temmuz ayının kapanış enerjilerine yönelik bir uyarı gündemiymiş bu. Dedim ya hani siz belki kendi mutluluğunuzda yaşarken çevrenizde olan olayları e, dikkatinizi kaçırma riski var.
Ve hani kalbinizi kıran bir takım gelişme, haber ve durumlara karşı gözünüzün açık olmasını ben tavsiye ederim. Ee, aslında alt destedeki kartımız da bu anlamda geçmişle yüzleşme enerjisini beraberinde getiriyor. Geçmişte yaşanan bir şey belki de sizin bu dönemde tekrar karşınıza çıkabilir ve hani geçmişte sizi üzmüş bir mesele de olabilir. Hani şu an üzecek anlamına gelmez. Aslında size şöyle bir özel bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi bu hani kalp kırıklığı gibi bir kart görünüyor ya. Ama bu kart etrafı iyi anlamlı kartlar çevrili olduğu zaman şu an şöyle bir faydası olur. Hani bu kalp kırıklığının düzeleceği mesajını verir. Hani tek o olumsuzluk olumlu kartlarla çevrildiği zaman onun olumsuzluğunun olumluya döneceği anlamını çıkarır. Sizin de burada arkadaşlar belki de geçmişte yaşanan bir takım kalp kırıklıklarınızla ilgili belki yeniden, yeniden ortaya çıkacak bir takım gündemler, yüzleşmeler olabilir. Belki de bu bir takım entrikalar, oyunlar, sizin bilmediğiniz samimiyetsiz durumlarla ilgili gerçekler, yüzleşmeler ortaya çıkabilir. Ve aslında hani bu bir takım beklenen geri dönüşler de olabilir arkadaşlar. Bu size emin olun hani hayır getirecek diyebilirim. Çünkü etrafı iyi kartlarla çevrili bir e, yani kalp üçlüsü, kılıç üçlüsü daha doğrusu. <clears throat> Bu yüzden hani bir takım yüzleşmeler, bir takım hasır altına edilmiş konularda artık sizin için e, nasıl söyleyeyim şifalanmaya kavuşuyor. Öyle ya da böyle <clears throat> yüzleşiliyor veya netleşiliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Bir takım belki fedakarlıklarınız oldu ama artık istenilenlerin anlamında size desteği olabilir. <clears throat> Şimdi buraya bakıldığında tabii bu genel açılım olduğu için hani tek bir konu başlığı üzerinde duramayız. Hani dedim ya, belki de kimileriniz için aşk ilişkiler, kimileriniz için maddiyat, kimileriniz için çevre ilişkileri, sağlık, para, her şey olabilir. Belki bir aşk gündemi kimileriniz için, belki maddiyat gündemi, belki sağlık gündemi. Hani konu başlığı anlamında değinmiyorum. Belki de aşk anlamında bir gerçek, bir yüzleşme, bir durum, bir olasılık. Bunlar üzerine dair gelişmeler de olabilir. Ama ben hani bu kadar iyi giden açılımın üzerine bunun gelişi bunu olumsuzlaştırmıyor. Aksine o kalp kırıklığı, geçmişteki belki de yüzleşilen olumsuzluklarla ilgili şifalanmayı getiren bir enerjinin ortaya çıktığını işaret ediyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi aylık mesajlarınızın üzerine bir de bir melek mesaj kartı sizlerin adınızı seçeceğim. Bu da ayın genel mesajı, öğüdü niteliğinde sizlere fayda getirecek bir ana fikir mesajı olacak. Tek kart seçeceğim için direkt kestiğim kartı sizlerin adına belirleyeceğim. Evet. Evet, çok da güzel oldu. Manalı bir kart geldi. Şimdi sizin için gelen kartımız arkadaşlar verme alma. Hemen alt anlamını size sesli okuyayım. Sonra da üzerinde yorumlayalım bakalım.
Verme alma. Bütün evren senin nefes alışverişlerine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde ve yalnızca nefes aldığında evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji ve yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele demiş. Şimdi arkadaşlar tabii ki burada nefes alıp verme oradaki bir metafor. Aslında bize vermek istediği temeldeki mesaj şu. Hani bazen hayatımızda e, işin dozunu kaçırıp çok verici olabiliyoruz. İyi kalpliliğimizden, ne bileyim sevecenliğimizden, sevdiklerimize bağlılığımızdan veya insaniyetimizden biz iyilikler yaparken, kendimizden ödünler verirken, yararlar, faydalar verirken bazen ipin ucu kaçıyor ve kendimizden o dozun üstes, dozun gereğinden fazlasını vermiş olabiliyoruz. Şimdi e tabi bu bir süre sonra ne yapar? E, bencil insanları e, enerji doldurmasına, verici insanların da bir süreden sonra tükenmesine sebep olur. Şimdi bu kart size e, öncelikle şunu söylüyor. Hayatınıza bir bakın. Gerçekten verdiğiniz kadar mı alıyorsunuz? E, her şey adil mi? Çok mu vericisiniz? Ha, çok alıcı ve bencilseniz onu da yapmayın diyor. Hayatınızda alma ve verme dengesini dengede tutun. Dengeyi koruyun diyor arkadaşlar. Tükenmemek için, yorulmamak için, kendi enerjinizi yaşamak için, hatta bu kendi e, güzelliğinizi, kendi güzel enerjinizi kendinize kullanın. Bakın aslında bu kart ve bu kartın hani e, kart tasvirleri de benziyor. Hani burada aynı kuşu tutuyorlar dikkat ederseniz. Yine aynı güzel giyim kuşamlı bir insan. Yani buradaki mesaj yalnızlığı bireyliğiyle kendine bakan, kendini seven, kendini besleyen, kendine veren bir mesajı içeriyor. Güzel enerjinizi bu ay arkadaşlar emmelerine izin vermeyin çevrenizdeki insanların, dışı insanların. Kendinize kullanın. Bu ay özellikle de kendi enerjinizin doğum ayınız olması sebebiyle destekleneceği bir ay olacak. Kendi kendinize yetebileceğiniz bir ay olacak arkadaşlar. O yüzden bu anlamda e, verme alma dengenizi iyi korumaya ve hani kendi güzel enerjinizi paylaşayım derken kendi kendinizi de tüketmemeye, o dengeyi iyi korumaya dikkat edin derim sevgili arkadaşlarım. Bunu da ayınızın genel mesajı niteliğinde açılımımızın ortasına şöyle bırakalım. Evet, ayınızın genel mesajları bence güzel bir nitelikte geldi. Zaten dediğim gibi doğum ayınız, güzel ayınız, güneşin sizin burcunuzda yüceldiği aydayız. Güzel enerjiler var. Sadece kendi huzurunuz, mutluluğunuz yaşarken çevre insanların, sizin enerji emicilerinin enerji emmelerine izin vermeyin. Entrikalara, oyunlara, yalan, riyakar, ikiyüzlü insanlara karşı dikkatli olun. Özellikle ay sonuna doğru belki bu konularla ilgili bir takım yüzleşmeler, netleşmeler yaşanabilir. Ama bu kötü bir enerji değildir.
Bu kalp kıra, kalp kırmış, üzmüş, can sıkmış konularla alakalı şifalanma getirecek arkadaşlar size. Çünkü etrafı ve enerjileri olumlu kartlarla çevrili olduğu için belki de hani e, hani hasır altı edilmesindense bir şeylerin ortaya çıkması ve çözülüp atılması gerekiyordur. Sizi huzursuz eden, yoran, üzen konular varsa da bu yüzleşmelerle, netleşmelerle onlar da karşınıza çıkabilir. Ee, hani illa bir olay yaşanmasına gerek yok. Belki siz kafanızın içinde bir geçmişle yüzleşme kartıdır ejderha kartı. İçsel bir yüzleşme yaşayarak da bu meselelerin kendi içinizde halledip kafanızdan temizleyip atabilirsiniz. Genel ay enerjiniz gerçekten çok güzel. Ee, kendi güzel enerjinizle bol bol beslendiğiniz güzel bir ay olmasını dilerim. Muhakkak ki yükselen ya da ay burcunuza da göz atmanızı tabii ki tavsiye ederim. Daha kişiselleşmiş bir yorum almanız adına. Her şeyden en önemlisi sağlıklı, mutlu, huzurlu, işinizin gücünüzün yolunda gittiği güzel bir ay geçirmenizi dilerim sevgili arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenilerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Eğer bu videoyla da ilk kez kanalımızın bir videosuna geldiyseniz de abone olup zil bildirimlerini açarak devam video ve konu başlıklarımdan da haberdar olabilirsiniz. Temmuz ayı içerisinde de yine çeşitli konu başlıklarım, hafta yorumlarımda da elimden geldiğince sizlerin yanında olmaya devam edeceğim. Şimdilik bu videoda sizlerin adına yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.